İnsan bak. Evet, ne olsa imzana dedesi.
Ne de olsa Mirza'nın dedesisin, evet.
Ne güzel olmuş ya.
Kesin o şelaleye de yürüme yolu vardır.
Yürümeye gidiyordu mutlaka da.
Öyle.
Ama herhangi bir bilgi yok.
Vaktimiz yok.
Ormanda kayboluruz ya.
Aynen.
Yaplama.
Ne?
Yaplama ama biz bundan en az dört tane çıkarırız.
Çaplama mı? <laughs>
Bak bunu bu kadar sağlam yapası zorun ne kardeşim? İlk karda yıkılmalı ki. Seneye yazı iş çıksın.
Tekrar yapımı.
Bu ne? Bu yap yüz yıl iş yok.
Sene.
Bak oradan cırga yol var.
Seneye yaz.
Muhtemelen dediğim gibi orman içine doğru gidiyor.
Ha evet.
Yürüme yolları vardır ya. Olmaz olur mu?
Olmaz olur mu?
Ya yapma lan. Vurayım mı ben? Hava kiraz olmuş mu?
Kiraz mı?
Vallahi dal bastı kiraz. Ben bunu yerim.
Hadi be.
Vallahi yerim arkadaşlar.
İsviçre'de dalbastı kirazı mı buldun?
Aynen. Oradan bir hamle yapmam lazım.
Mustafa düşeceksin başıma.
Düşerse düşe kalk.
Buralarda kalacaksın.
Düşe kalka gider. Yılana basmayalım mı? Bu dal bastıyı yemeden gidersem ne anlarım?
İsveç dalbastısı.
Tek dal bastı. Dal bastı, dal bastı. Ha, bismillah.
Dikkat et yavrum ya.
Acayip var ha.
Ciddi misin?
Ağaç dolu ama gidersin.
İstersen bu akşam burada kalıp bu yolu yapabiliriz.
Olabilir.
<laughs>
Olabilir. Hiç çıkabilir, daha çıkabiliyor. Şuna bak. Şuna basarsan yeter. Tam olmaz. Normal ki.
Hangi papaz dikti acaba bu? <laughs> Mustafa.
Yok
Acaba hangi papaz dikti bu kirazı?
on santim yakınamıyorum hala. Var papaz var. İstersen zorla yaparım. Ha gelsene.
İlla alacak. Heh, tamam yeter.
Evet bu kadar. Tadımız.
Yağmurdan saplanamam.
Evet, sorumun cevabını alamadım.
Anlamadım.
Hangi papaz dikti acaba bunu?
Kilise papazı. Ya da şey. Zandos. Zandos olabilir.
Zandos kim?
Ne bileyim, Keyvan eskiden öyle diyordu. Gavur ismi işte.
Gerçekten.
Aha Zandos diyordu bize kızınca.
Zan... Size...
E söyle diyor.
Size kızınca Zandos mu diyordu?
Ha, Nebri diyordu.
Ne diyordu?
Nebri.
Nebrine?
Ne bileyim işte Nebri.
O da mı papaz? <laughs> Ne kadar kızdırdınız siz bu keyvanayı?
Sen ne diyorsun? Keyvan'ı tarih gibiydi.
<laughs>
Bir saydırmaya başladı mı?
Rum isimleri sayıyormuş ama.
Tabii.
Hı. <laughs>
O şuradan bir bakar mısın kiraza?
Çektim.
Baba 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 baba. Çok süper.
Hı hı.
Heh. Yağmurdan işte açılmış, görüyor musun?
Evet evet.
Maalesef. Tam tadı yok.
Hı.
Onun dal bastı.
Kim diktiyse.
Dal bastı. Evet, başka yiyecek yok mu arkadaşlar?